Evet, son iki gruba geldik. Şimdi Hatay Sahne Senkron ekibini izledik. Sıradaki ekibimiz Kahramanmaraş Özel Lider Simya Koleji Birdenbire skeciyle karşımızda olacak.
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire. Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Ben kimseler içinde kimsesiz kalan bir kimseyim. Ben senim. Ben oyum. Ben senin içindeki vicdanım. Sebepsiz vicdanlarla terk ettiniz beni. Kendinizi tanıtmadan gittiniz. Neden göstermediniz yüzünüzü bana? Neden? Neden bu kadar çabuk? Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Hey! Banklar benim. Yatağım olmasa da sıcaklığıyla sarılıyor sımsıkı tahtadan kolları. Ayakları da var. Olur da yaklaşan olursa beni uçurmak için daha güvenli tahtadan kollara. Sokak lambaları da benim. Akşam karanlıktan korkuyorum diye gece boyunca başucumda açık. Hem biliyor musunuz? Gözleriyle takip ediyor. Uyanınca yüzüme vuruyor sokak lambasının sıcak yüzü. Çimler, ağaçlar, salıncaklar ve etrafta gezen bekçilerim var. Minik tüylü, kedi ve köpek diyorlar onlara. Hayır! Ben onların hepsine birer birer isim verdim. Sabah en taze simiti ben yiyorum. En fiyakalısından. Gazozun en hasosunu getiriyor bana Rıfat amca. Baharı da, yazı da, kışı da ilk ben yaşıyorum. Ne rüya ama? Bir kere rüyamda annemi ve babamı görmek istedim. Acaba kardeşim de var mıdır benim? O da sokakta mıdır acaba? Bir anne sarıldığı zaman ne hisseder çocuk söylesenize. Anne nedir?
Bazen bu parka çocuklar geliyor babasıyla. Kocaman balonlar oluyor onlara. Yanında da kocaman oyuncaklar. Yere düştü çocuk. Babası üstünü temizliyor. Acaba benim babam da benim üstümü temizler miydi? Ayakkabıları çok fiyakalı. Allah'ım, benim annem, babam ve kardeşlerim yok. Yani vardır da ben bilmiyorum. Ama ne olursun sen bu çocukları annesiz, babasız, kardeşsiz bırakma, olur mu Allah'ım? Onları da sevdiklerinden ayırma. Olur mu Allah'ım?
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire. Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Anne! Her taraf niye bembeyaz? Ve ben neden hiçbirinizi göremiyorum? Neden kimse yok burada? Anne! Her yer bembeyaz. Ve ben hala korkuyorum. En son hatırladığım, sana sürekli ısrar ettiğim halde beni göndermediğin bakkala senin müsaaden olmadan arka pencereden atlayıp kaçışımdı. Anne! Sırf sen beni yakalama diye hızlı adımlarla koşmaya başladım. Nefes nefese kalmıştım. Sonra karşıma sakallı, göbekli, kocaman bir adam çıktı. Bana nereye koştuğumu sordu. Bakkala gideceğimi söyledim. Bakkalın çok uzak olduğunu, arabasının olduğunu ve beni bakkala götürebileceğini söyledi.
Çok hızlı kullanıyordu arabayı anne. Babam bile böyle hızlı kullanmıyordu. Bir de, bir de arabanın içinde tuhaf kokular vardı anne. Araba hızlandıkça ben ürküyorum. Sonra araba durdu. Kafamı çevirip etrafa baktım. Bakkal, bak, bakkal, bakkal yoktu anne. Anne! Ağaçlar, taş, taşlar, toprak ve tahıl vardı. İyi niyetli diye düşündüm adam. Kolumu sımsıkı tutup beni sürükleyerek ormana doğru götürüyordu. <laughs> Çok korkuyordum anne. Babam, babam sinek ısırsa bana dokunamazken o beni bir yandan sürüklüyor, bir yandan da vuruyordu anne. <laughs> Geldiğimiz yerde toprağa çok derin bir şekilde kazılmış bir yer vardı. Sanırım beni onun içine atmayı planlıyordu. Anne! Sonra elime bir taş aldım ve ona doğru fırlattım. <laughs> Sanırım onu çok sinirlendirdim. Sonra sırtından tahtaya bağlanmış ucu sivri bir şey çıkardı. Onunla bana vurmaya başladı. En son darbesi. Her yer, her yer bembeyaz oldu. Beyazların arasında ilerliyorum anne. Anne!
Anne! Anneciğim! Şimdi, şimdi ise buradayım. Kardeşim, kardeşim, kardeşimi bir yere gönderme olur mu anne? Ben, ben çok yoruldum anne. Anne, anne çok yoruldum. Anne.
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire. Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Ben bir deli. Hem çolak hem deli. Anlamazlar derdimi. Gelir geçerler. Ayakkabım. Ayakkabı. O ne işe yarar ki? Kıyafetim. Onu biliyorum. Üstüm kirlenmesin diye var. <laughs> Bir gün ne oldu biliyor musunuz? Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Amca bakar mısın? Niye kızıyorsun ya? Şeker kaç para diyecektim. Aa, hoş geldiniz. Merhaba. Ben garip. Gerçek değil. Garip. Bir zamanlar sizin tabirinizle bana da akıllı diyorlardı. Şimdi neydi o? Kimi ruh hastası, kimi zihinsel bozukluğu olan, <laughs> kimi de deli diyor. En kısa olanı bu galiba. Deli. <laughs> Akşamdan kalmanın yoldaşı garip. Suç işleyen oldu mu? Suça, suça atacak birisini bulamadığınız zaman hedef nokta garip. <laughs> Allah vergisi. Benden korkmayın. Zararım yok kimseye. Sadece benim arkadaşım olur musun? Hem birlikte parka gideriz. Salıncakta sallanırız. Birlikte pamuk şeker yeriz.
Sadece beni aranıza alın. Hem çöplerinizi de toplarım. Topunuz kaçınca da gider getiririm. <laughs> Bir ses geliyor. Ne? Ne? Topunuz mu kaçtı? Geliyorum, geliyorum.
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire. Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Bulutların sadece gökyüzünde olmadığını gördüm. Karanlığın ise sadece geceye ait olmadığını. Hayallerin düşüncede kalmayıp göz önünde gözümün önüne geldiğini gördüm. Gördüm. Doğrunun yalana götürdüğünü gördüm. Gördüm. Gördüm de birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Hatırlamıyorum. Buz gibi burası. Peki neden hiçbir şey hissetmiyorum? Nedir bu ışıklığın sebebi? Nefes almak hiç bu kadar zor olmamıştı. Göğsümü parçalıyor her nefesim. Yüzüme vuran soğuk rüzgar ile parmak uçlarımdan vücudumun her tarafını saran bir sıcaklık var. Ka- kalkmam gerek. Kalkıp rahat bir nefes için almam gerek. Hayır. Hayır. Hayır, neden kıpırdayamıyorum? Hayır. Hayır. Nedir bu ışıklığın sebebi? Hayır. Gözlerim. Gözlerim yavaş yavaş ağırlaşıyor. Uykum geliyor herhalde. Bu. Bu ışık da neyin nesi? Güneş mi doğdu ne? Hayır. Hayır şimdi olmaz. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Hayır, imdat. Anne. Baba. Baba.
Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire. Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Her şey birdenbire oldu. Aşk, mutluluk, sevda, heyecan. Ve biliyor musun? Bulutlar birdenbire üzerime düştü. Sonra hayallerim birdenbire karardı. Aşk acısı birdenbire şiddete dönüştü. Her şey birdenbire. Dur! Yapma! Vurma ne olur. Ne olur artık vurma. Bir tokat yemeye mecalim kalmadı. Bir yumruğa daha ne kalbim ne de vücudum dayanmaz. Ama unutma ki bana attığın her dayakta adamlığın bir nebze daha azalıyor. Biraz daha kötüleşiyorsun. Gitgide şeytana dönüşüyorsun. Artık yapma. Artık bana acı. Ben, ben senin namusunum. Ben senin aynanım. Benim yüzümdeki morluklar senin kalbindeki siyahlığı simgeliyor. Ve senin kalbin simsiyah. Senin ruhun simsiyah. Sen simsiyahsın. Eşim, hastalıkta sağlıkta, iyilikte kötülükte beni eşin olarak kabul ettiğin için teşekkür ederim. Ama sen bu yemine uymadın. Hastalıkta da, sağlıkta da dövdün. Bir tokat daha atma. Kaldır bu elini. Kaldıracaksan da eğer başımı okşamak için kaldır. Bak, yine kaldırıyorsun elini. Yine vuruyorsun yüzüme. Yine yalvarışlarımı beyaz duvarlar yutuyor. Dinlemiyorsun beni. Görmüyorsun perişan halimi. Ama ben dayanamıyorum. Gidiyorum artık. Takatim kalmadı bir fiske daha yemeye. Eşim, ben gidiyorum. Sonsuzluğa gidiyorum. Seni terk ediyorum. Sen artık katilsin. Sen biricik eşinin katilisin. Evlendiğimiz ilk sıralar çok iyiydin. Sonra iyi oldun. Daha sonra kötü. Daha sonra çok kötü oldun. Şimdi ise katilsin. Benim katilimsin. Yıllar önce öldürdün içimi. Dışımı da şimdi öldürdün. Ellerinle ayırdın ruhumu bedenimden.
Ama ben mutluyum senden kurtulduğum için. <laughs> Mutluyum. Senden bir daha dayak yemeyeceğim için. Mutluyum işte. Ama sen mutsuz ol artık. Perişan ol. Zaten katil oldun. Bir de perişan ol. Ama en önemlisi vicdanın hiç susmasın. Her tokat için biraz daha bağırsın vicdanın. Çığlık çığlığa uyan. Rüyanda beni gör. Yüzümdeki morluklarla sana yalvardığımı gör. Bu yüzden uyumak isteme. Uyku sana haram olsun. Ha, bu arada erkek olma, adam ol, adam!
Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire. Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
<laughs> Hepinizden parça parça bir şeyler almaya geldim. Senin karanlığını, hepinizin karanlığını kendi içime almaya geldim. <laughs> Senden, evet, senden. Sokak lambalarında kurduğun o hayallerini almaya geldim. Evet, onları, onları ben almaya geldim. Geldim. Ah yazık, senin, senin kadınını almaya geldim. Ben geldim, hepsini almaya geldim. Ben geldim. Senin, senin zihninden geçen düşünceleri almaya geldim. Zihninde geçirdiğin saçmalıkları almaya geldim. Ben geldim. Vücudunda gezen karanlığı almaya geldim. O bedeninin her tarafını saran karanlığı almaya geldim. Ben, ben geldim. Ha, sana sıra gelince her bir yumrukta bedenin kapkara olsun. Tamamıyla karar diye geldim. Ve tamamıyla bizden ol diye geldim. Ben geldim. Peki bunların hepsi ne zaman oldu? Birdenbire oldu her şey. Her şey birdenbire.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.